Hepinize merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yardımcı oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar bir sürü işimiz var, bakalım. Acaba arkadaşlar buradan hangi karakterimizi seçsek? Aa, bu sarışın kız çok tatlıymış. Maviş tokası var. Hadi bu karakterimizi seçelim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir sürü işimiz var. Ay, bu oturma odasının haline bakın. Öf. Burada arkadaşlar 8 tane işimiz var. İlk önce oturma odamızı temizlemekle başlayalım. Of of arkadaşlar burası çok kirli ya. Nasıl temizleyeceğiz burayı? Neyse hadi temizleyelim arkadaşlar. Şu süt kutusunun ne işi var burada? Aman Allah'ım, şu muz kabuğuna bakın. Yenmiş elmalar. Çok kötü. Bari şu çöpü de atalım çöpe. Şöyle katalım. Aa arkadaşlar kendimiz süslüyoruz. Gözünü bu şekilde yapalım. Burnu mor olsun. Sonra ağzı şu şekilde olsun. Saçı da böyle olsun. Çok komik oldu. Abi de şu şapkaya bakalım. Bence böyle daha güzel oldu ve çok komik gerçekten. Bir de şu başka dudak posterlerine bakalım. Çok tatlı duruyor bu. Ay çürük dişli. Bu kalsın bence. Tamam arkadaşlar.
Diyorsun ya.
Robot süpürgemiz hazır. Çok güzel de süpürüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bezimizi ıslatalım. Şöyle her yeri silelim arkadaşlar. Her yeri. O hiçbir yerde toz kalmasın. Şimdi arkadaşlar sildiğimiz için yerlerimiz ıslak kaldı. Şimdi de yerlerimizi kurutacağız. Bezimizi sıkalım. Şimdi de geriden takalım. Oh. Şimdi o ıslaklık gitti. Tertemiz oldu. Masamızı da kattık. Çok güzel, tertemiz oldu odamız arkadaşlar. Mis gibi koktu. Evet, oturma odamızı da bitirdik. Şimdi de arkadaşlar çamaşırlarımızı ütüleyelim.
Aa, üf, bir de bunları ütülemek var. Ay bunların katlaması da var. Bir sürü işimiz var arkadaşlar bizim bugün. Neyse. Oo, çok güzel arkadaşlar. Tertemiz oluyor gerçekten. Dümdüz kıyafetler. Bu sarı tişörtümüz de çok güzelmiş. Gerçekten. Evet, ütüleme işini bitirdik. Şimdi arkadaşlar ütülediğimiz kıyafetlerimizi katlayalım. Tamam. Şöyle. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar giysilerimizi katladık. Şimdi dolabımıza dizelim. Bu pembiş eldivenlerimiz de çok güzelmiş gerçekten. Ay evet arkadaşlar, dolabımız tertemiz oldu. Buraya yazı yazmamızı istiyor arkadaşlar oyun. Buraya şimdi bir şey yazacağım ben. Hira'nın giysi dolabı. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. O zaman bunu da bitirelim. Çok tatlı oldu. Şimdi de arkadaşlar dolabımızı düzeltelim. Açalım bakalım. Ay bizi ne karşılayacak böyle. Çok korkuyorum ama 3, 2, 1. Arkadaşlar bu ne böyle? Aman Allah'ım, şu kırmızı ete bakın. Ay kurtlanmış. Ay şu ne böyle? Pizza dilimi, ketçap, brokoli, yağ, donut. Ay her şey çok kötü. Neyse arkadaşlar şöyle buraları da yağ çözücü sıkalım. Şöyle. Çok güzel. Şimdi de dolabımızı silelim. Oo arkadaşlar gerçekten ben sildiğim zaman içim ferahlıyor. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Tertemiz oldu. Şimdi de yeni aldıklarımızı dizelim. Muzumuz, şekerimiz, elmamız, sütümüz, brokolimiz. Arkadaşlar biz sağlıklı besleniyoruz. Portakal suyumuz ve şekerimiz. Evet. Bitti.
Şimdi arkadaşlar buraya bir şey yazacağım ama hiç kimse bilmiyor. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar devam edelim oyunumuza. Aa, harflere bakın arkadaşlar. Çok güzel. Aa, buraya ne yazalım? Hira yazalım mı? Evet evet, Hira yazalım arkadaşlar. R harfi nerede? Alfabenin başına gitmemiz lazım. Evet. Şimdi Hira. Arkadaşlar şimdi Hira yazdık. Ve ben bir şey daha eklemek istiyorum. Şöyle Hira'nın kanalına abone ol. Evet arkadaşlar. Mutfağımız da bitti. O zaman devam edelim işlerimizden. Çok güzel. Bu sarışın kız biziz arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman şimdi kahvaltımızı edelim. Karnımız da iş yapmaktan çok acıktı. Of, hala kahvaltı da hazır değil. Arkadaşlar şu köpüşümüze bakın, çok tatlı. Şu sandalyelerimizi şöyle çekelim. Sofra bezimiz kırmızı renk olsun mu? Veya da yeşil renk olsun. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi de mumlarımızı katalım. Makarnamız. Arkadaşlar biz kahvaltı diyoruz da kahvaltıda makarna mı yenir ya? En iyisi arkadaşlar biz bunu akşam yemeği diyelim. O zaman arkadaşlar akşam yemeğimize şöyle güzel bir yemek hazırlayalım. Ne yapalım? Ne olabilir? Köfte olabilir. Evet, köfte olabilir arkadaşlar. Şöyle bu renkle köfteler çizelim. Şöyle çok güzel gerçekten. Şöyle çizgilerimiz ve yanına şöyle iki tane patates. Tamam, çok güzel oldu.
Arkadaşlar şu köpüşe bakın ya. Çok tatlı. Bakıyor yemeğe. Sanırım onun da canı çekmiş. Neyse arkadaşlar. Bu tabağımızda da başka bir şey olsun. Ne olabilir? Makarna olsun mu? Ama gerçi makarna vardı. Ne olsun? Kuru fasulye olabilir. Hadi arkadaşlar kuru fasulye olsun. Şöyle. İlk önce kuru fasulyeyi şu şekilde yapalım. Şimdi de kuru fasulyenin tanelerini çizeceğiz. Şöyle tanecikler. Tamamdır. Bolca tane. Çok tatlı oldu bu tabağımızda. Şimdi başka bir tabağa geçelim. Bu tabağımızda ne yemek olabilir? Arkadaşlar o zaman bu tabağımıza da pizza çizelim. İlk önce sarı boyamızla pizzamızın dilimini çizelim şöyle. Hatta ben beğenmedim, şöyle bir çöpe atalım. Şöyle. İlk başta hamurunu çizdik. Şöyle bir şey yapalım. Şu şekilde çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle boyayalım. Sucuklarımız. Mantarlarımız arkadaşlar. Mantar da katalım. Mantar. Sonra ay zeytin arkadaşlar. O zaman yeşil zeytin mi olsun, siyah zeytin mi? Bence yeşil zeytin olsun. Şöyle katalım zeytinlerimizi de. Çok tatlı. Çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Pizza oldu. Çok tatlı gerçekten. Arkadaşlar pizza tabağımız da gerçekten çok güzel oldu. Pekala bu tabağımıza ne çizelim? Ne olabilir? Birazcık düşünelim. Arkadaşlar o zaman bu tabağımıza da mangal yapalım. Gerçekten canım çok çekti. Şöyle arkadaşlar ekmeklerimizi yapalım. Şu şekilde. Ben bu ekmeği beğenmedim. Yamuk yamuk ekmek oldu. <laughs> Şöyle ekmeklerimizi boyayalım arkadaşlar. Bir tane daha ekmek çizelim.
Oh. Nefis gerçekten. O zaman arkadaşlar asıl kısım üzerindeki mangal. O zaman arkadaşlar şöyle şuradan başlayalım. Çizdik. Oldu. Boyuyoruz. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten, canım çekti arkadaşlar. Çiziyorum ama gerçekten aynı şekilde canım da çekiyor. Şöyle üzerine çizikler atalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Aa, biber. Kırmızı biberlerimizi ekleyelim mangalımıza. Şöyle ilk önce yeşil başı çizelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi kırmızı rengimizi alıp biberimizi çizelim. Çok güzel oldu. O zaman arkadaşlar bu tabağımız da bitti. Şöyle kaşıklarımızı da katalım. Ve çatallarımızı. Çok güzel. Bardaklarımızı da katalım. Çok güzel tontiş bardaklar. Vişne suyu olsun arkadaşlar. Çok güzel. Ay arkadaşlar köpeğimizin de sanırım uykusu gelmiş. <laughs> Evet arkadaşlar akşam yemeğimiz de hazır. O zaman ilk önce arkadaşlar köpeğimiz uyumadan onun da mamışını verelim. Ay bu ne böyle, aman Allah'ım. Arkadaşlar bu ne? Ay bitlenmiş. <laughs> Ay çok kötü. Ay şu mikroplara bakın. Arkadaşlar bu köpek ne yapmış böyle kendisine ya? Sen nasıl bu hale gelebildin? Çok kötüsün. Çok da kirlenmişsin. Ay. Senin sahibin kim bilmiyorum ama gerçekten sana hiç bakmıyormuş. Ay aman neyse. Arkadaşlar bu arada bence var ya arkadaşlar bu evin sahipleri öğrenci arkadaşlar. Hep arkadaşlar böyle öğrenci evleri böyle kirli oluyor.
Oh be, suyunu da içti. Mamasını da dökelim. Hadi yiyebilirsin. İsmi ne olsun? Aa, bu gözlüğü takalım. Kırmızı şapkamız. Çiçekli. Çok güzel oldun. Hatta gözlüğünü de kırmızı yapalım. Gerçekten süper oldun. Süper. <laughs> Çok tatlı bir köpek oldun. Hatta şöyle bakalım kırmızı renk. Aa, bu da kırmızı renk. Çok güzel. Tamam arkadaşlar, köpeğimiz de gerçekten tertemiz oldu. Bir rahatlık geldi ona da. Köpeğimizi de tamamladık arkadaşlar. Bakın etraf tertemiz oldu gerçekten. Ama ben var ya arkadaşlar, hele bir bu evin sahiplerini bulayım. Yemin ederim ki var ya, onlara kızacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizi temizledik. Tertemiz yaptık. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız şu anda kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar gerçekten ben temizlik oyunlarını çok seviyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben oynarken çok güzel bir şekilde zevk aldım arkadaşlar. Oynarken çok keyif aldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın.